Evet, şimdi Edirne motosiklet parkurunun çekimini yapacağız. Evet, burası parkur başlangıç noktası. Buradan başladığımız zaman ilk dubaya sağdan gireceğiz. Evet, sağdan ilk dubaya giriyorum. Evet, sonra sekize giriyorum. Evet, burada hafif eğim var. Debriyajla aşağı doğru iniyorum direkt. Herhangi bir şekilde gaz vermiyorum. Bittiği noktada gazımı verip devam ediyorum. Evet, sarı çizgi üzerinde gidiyorum düz bir şekilde. Evet, mavi alanda sağ sinyalimi verip duruşumu yapıyorum. Evet, sinyalimi kapattım. Sola kafa bakışı atıyoruz. Evet, sinyalimizi verip kalkıyoruz. Daha sonra buradan dönüşümüzü yaptıktan sonra burada engelden kaçmayı yapıyorum. Burada da ani frenlemeyi yaptıktan sonra parkurumu tamamlıyorum. Evet, devam ediyorum aşağıya. Evet, Cemevi durağının önüne geldim. Bu arada sinyallerimi ihmal etmiyorum. Sinyalimi sağa verdim, duruşumu yaptım. Burada komisyonun gelmesini bekliyorum. Evet, komisyon geldi. Sol sinyalimi verdim. Kafa bakışımı yaptım. Kalkışımı yaptıktan sonra devam ediyorum. Evet, dur tabelasını gördüm. Buradan sağa dönüş yapacağım. Dur tabelası olduğu için duruyorum. Sağa ve sola bakıyorum. Müsait olduğunda geçişimi yapıyorum. Evet, bütün dur tabelalarında durmam gerekiyor. Evet, yayla taksinin oraya çıktım. Daha sonra sola sinyalimi veriyorum. Yine sağ tarafımda bir dur tabelası var. Durdum. Sağ ve solu gözlüyorum. Evet, araç sola sinyalini verdi. Sinyalimi verip devam ediyorum. Her akşam aynı hüzün, yol gözler, iki gözüm dış kapıda. Evet, yine bir dur tabelası var.
Evet, geldim. Duruşumu gerçekleştirdim. Ayağımı yere koydum. Evet, sağ sinyalimi verip devam ediyorum. Evet. Evet, yine durdum. Sağıma ve soluma bakıyorum. Devam ediyorum. Evet, şerit değiştirirken sinyallerimi mutlaka veriyorum. Ve kesik çizgilerde şerit değiştiriyorum. Evet, şerit değiştirdim, sinyalimi verdim. Sağ şeritten ilerliyorum. Evet, buradan sola bir dönüş yapacağız. Evet, kavşağın içindeyim. Yol önceliği benim. Ama geçişimi dikkatli bir şekilde tamamlıyorum. Her akşam aynı hüzün, yol gözler, iki gözüm dış kapıda beklerim. Avcum içinde yüzün oy. Sen gelmezsin bir türlü dertlerim, türlü türlü nice dertleri çektim başka türlü. Evet, yaya geçitlerinde mutlaka dikkatli oluyorum. Yaya varsa yaya yolunu veriyorum. Evet, sağ sinyalimi verdim. Sağ şeride geçtim. Özellikle duran araçların yanından geçerken dikkat ediyorum. Evet, sağ sinyalimi verdim. Dur tabelası var. Duruşumu gerçekleştiriyorum. Evet, sağdan Yeni Özer Market'in oraya doğru devam ediyorum.
Evet, buradan sağ tarafa Özgür Çocuklar Parkı'na doğru ilerliyorum. Sevda yarem selamlar, yolumu şaşma. Evet, buradan sağ tarafa dönüşümü gerçekleştireceğim. Yine burada kavşak, kavşak içinde araç varsa yol veriyorum. Evet, gene dur tabelam var. Dur tabelamı görünce duruyorum. Sağımı ve solumu kontrol ediyorum.
Evet, buradan sol tarafa. Nene heykelinden sol tarafa dönüyorum. Evet, sol sinyalimi verdim. Yola katılım gösterdim. Sinyali kapatmayı unutmuyorum hiçbir zaman. Evet, gördüğünüz gibi sağ tarafta kavşak ve yol ver işareti var. Kavşağa yaklaşırken yavaşlıyorum. Yol ver işaretinde durma zorunluluğu yok. Fakat içerideki araca yol vermek zorundayız. İçerideki araca yol vermek için de gerekirse duruyoruz. Evet, sol şeride attım kendimi. Bu yolun sonuna kadar gidiyorum. Bu yolu hiçbir şekilde değiştirmiyorum. Ne zamana kadar? Hilenin alt tarafındaki kavşağa kadar devam ediyorum. Nerede gerçek, nerede yalan? Burada dikkat etmeniz gereken, burada ışık olduğu için burada size yeşil yanıyorsa geçin. Kesinlikle beklemeyin. Ye, kenardaki yayaya yol vermeye çalışmayın. Yaya zaten yolun içindeyse mecbur duracaksınız. Nerede gerçek, nerede yalan, bilen söylesin. Yalan diyen yalan olsun. Evet, sinyalleri unutmayın sakın. Evet, şerit değiştirirken her seferinde sinyal veriyorum. Tekrar şerit değiştirdim. Tekrar sinyalimi veriyorum.
Evet, kavşağın içinde araç var. Kavşağın içerisinde durdum. Yolumu verdim. Devam ediyorum. Nerede gerçek, nerede yalan, bilen söylesin. Yalan diyen yalan olsun, yüzü gülmesin. Aa, yolu kapatmışlar. Normalde buradan devam ediyorsunuz. İlerideki ilk sağdan dönüş yapıp ana caddeye katılıyorsunuz. Şimdi oraya çıkalım biz. Evet, normalde şu sol taraftan çıkıyorsunuz. Bu yola katılıyorsunuz. Evet, yola katılımı gösterdim. Devam ediyorum. Nerede gerçek, nerede yalan, bilen söylesin. Yalan diyen yalan olsun, yüzü gülmesin. Evet, yine burada bir kavşak tabelası, yol ver levhası var. Buradan sağ tarafa döneceğim. Yine kavşağın önündeki araca öncelik tanıyorum. Evet, kavşak boş olduğu için sağ tarafa dönüşümü yapıyorum. Evet, yine burada sağ sinyalimi unutmuyorum. Sağ dönüş sinyalimi verdim. Evet, omuz üstü bakışı unutmuyorum. Evet, buraya geliyorum. Burada motorumu park ediyorum.